Arkadaşlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere BitMEX'te nasıl 10 dolar kazanabiliriz bunu göstermeye çalışacağım. Başta şunu söyleyeyim. Ödemeler 31 Aralık'tan 1 Şubat'a kadar bitmiş olacak. Yani bu zaman aralığında ödemelerimiz yapılacak. Bizim sadece borsaya üye olup KYC doğrulamamızı tamamladıktan sonra bir şey yapmamıza gerek yok. Herhangi bir yatırım istemiyor. Sadece isim, soy isim, mail adresimizi ve şifremizi oluşturup kayıt yapacağız. Ardından ödememizi yapmalarını bekleyeceğiz. Şimdi ben sizlere nasıl giriş yapılır, nasıl kayıt olunur onu göstermeye çalışacağım. E-postamızı yazıyoruz arkadaşlar buraya. E-postamızı yazdık, şifremizi girdik, ülkemizi seçtik. Şu kısmı da çerezleri kabul ettik. Register diyoruz. Arkadaşlar yaptığım şifre olmamış. Tekrardan şifre gireceğim. Şifremi girdim arkadaşlar. Register diyorum. Ve girişimi yapıyorum. Şuradan şifremi kaydediyorum. <clears throat> Giriş yap diyorum. Şifremi giriyorum. Diyor ki sana gönderdiğimiz linki onaylaman lazım. Şuradan geliyorum. Confirm your mail diyorum. Ve hesabım yani girişim onaylanmış oluyor. Tekrardan giriş yapıyorum buradan. Evet, girişim başarılı. Şu Begin kısmından <coughs> söyleyemedim arkadaşlar. Begin kısmından ülkemizi seçiyoruz şuradan. Türkiye seçili. Save and continue diyoruz burada. İzin ver. Burada diyor ki pasaport, ehliyet, kimlik kartı veya özel bir kart seçin diyor. Ben şuradan kimliği seçeceğim. Kısa durduracağım arkadaşlar. Kimliğimi onayladıktan sonra tekrardan görüşürüz. Evet arkadaşlar, kimliğimi girdim. Identity document received diyor. Yani hesabınız onaylandı diyor. Şimdi şuradan bakalım başka bir şey gerekiyor mu? İsim gerekiyor. İsmimi yazıyorum. Soy ismimi yazıyorum. Doğum tarihimi giriyorum. Şu şekilde yazabilirsiniz. Ardından gene save and continue diyorum buradan.
Şimdi benden 20 saniyelik bir tane video istiyor arkadaşlar. Ardından beni takip edip bir şeyler söyle diyor. Yani söylediklerimi tekrar et diyor. <clears throat> Videoyu da yükledim arkadaşlar. Ardından gene save and continue diyorum buradan. Buradan adresi girmemi istiyor. Adresimi girdim arkadaşlar. Tekrardan basıyorum. Ne diyor burada? Bir saniye. Evet. Buradan diyor ki tarayıcınızdan konuma izin verin diyor. Şuradan izin veriyorum. Tekrar save and continue diyorum. Burada bana soru soruyor. Bakalım. Şöyle yapalım. 1, 2, 3, 4 ve devam et. Diyor ki bana Amerikan vatandaşı mısın? Evet öyle diyor. Hayır diyelim. Tamam. Hesabınız 24 saat içinde onaylanacaktır diyor. Affedersiniz. 24 saat içerisinde size haber vereceğiz diyor onaylanıp onaylanmadığını. <clears throat> Bu arada arkadaşlar bunun ödülü 10 dolar, 5 tane de BMEX token veriyor. BMEX token daha piyasaya girmedi. Ben en az 20 dolardan gireceğini düşünüyorum. Yani 5 tane BMEX yaklaşık bir 100 dolar yapıyor. Sadece verdiğim linkten girişinizi yapın. KYC'nizi doğrulayın. Ardından KYC'niz doğrulandıktan sonra hesabınız onaylandı mı hiçbir şey yapmanıza gerek kalmadı arkadaşlar. Söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın.